Evet, bana çok sevgili kardeşim Evliya çıktı. Piyango gibi.
Abi buyur benim yanıma.
Bana da çok sevgili arkadaşım Birsel Kılınçcı.
Bu markayı çok sevdiğini bir hafta önce kendisinin ağzından <laughs> öğrendiğim Cemile Canyurt.
Bence evet yani.
Aa. Biraz ağır, kusura bakmayın.
Ay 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 ay.
Çünkü ona böyle ağır bir hediye yakışır dedim. Abdullah
Ben de
Kime ya?
Ben de çok sevdiğim canım arkadaşım, buradaki en eski arkadaşım Yasin Çam'a.
Bak bak. Ben hevesliyim yani, kendisini çok seviyorum ama benim şöyle bir şey oldu. Beni görür görmez bana çıkan kişi dedi ki inşallah sana çıkmamışımdır. Olsun. Olsun.
Kim o? Kim o?
Olsun. Eğer beğenmezse eksin tamamlarız. Bir şeyler yaparız. Ebru.
Atakan'dan iyidir.
Gerilme. Hilmi Deler gerilme.
Ya bak bana aldı kesin Atakan ya.
Hilmi Deler gerilme.
Evet, ben inşallah çıkmamışımdır dediğim birini aldım. Atakan!
Teşekkürler. Benim çok kötü hediye aldığıma dair yorumlar var. Ve ben
Ayşegül bence.
Çok güzel bir hediye aldım. Ayşegül!
Yıllardır hediye hasreti çeken Hilmi Deler.
Sonunda düzgün biri hediye aldı bana. Teşekkürler. Blurlama bunu. Ben de çok sevdiğim arkadaşım. İnşallah çok beğenir. Ezgi.